Merhaba, ismim Yunus Arslan, 23 yaşındayım. 2019 yılından beri KAÇUV bursiyeriyim. 2018 yılının Şubat ayında ilk başta grip olduğumu düşünmüştüm. Daha önce kanser hastası görmediğim için aklıma da hiç o gelmedi. O yüzden çok da üstüne düşmemiştim. 2018 yılının Şubat ayı gittiğim 11. doktorda kanser tanısı aldım. 11. doktora kadar uzadığı için de çok ileri evrelere gelmişti. Zor bir tedavi süreci atlattım. Bu tedavi sürecini atlattıktan sonra artık çok daha bilinçli birisi oldum. İnsanların kansere düşündüklerinden çok daha yakın olduklarını biliyorum. Her an herkes bu hastalığa yakalanabilir. O yüzden herkesin daha bilinçli olması gerekli. Hastalığımı atlattıktan sonra üniversiteye başladım. Ağır bir tedavi süreci geçirdiğim için hem hastaneye yakın hem de hijyenik bir ortamda kalmam gerekiyor. Deprem bölgesinde yaşayan çocukların bu konularda büyük sıkıntılar çektiklerini düşünüyorum. Bu sebeple KAÇUV'un kanserli çocuklar ve ailelerine sağladıkları evlerin çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Siz de çocukların tedavilerinin daha iyi, daha sağlıklı, daha güçlü ilerleyebilmesi için KAÇUV'a destek olabilirsiniz.